Merhaba değerli Ataşehir Taekwondo izleyicileri. Sizlerden gelen birçok yorum okuyoruz tabii ki. Ve birçoğunuzun esneme ile alakalı problemi olduğunu gördüm. Tekmeleri atarken zorlandığınızı ya da belli sakatlıklar yaşadığınızı gördüm. Sürekli her videomda da dikkat etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, ısınma ve esneme çok önemlidir. Özellikle dövüş spor yapan kişiler için, spor yapan kişiler için, normal insanlar için, sedanter insanlar için de çok önemlidir. Esnemelerinize lütfen dikkat edin. Bilek, diz, bel, yani bütün kaslarınızı, eklemlerinizi mutlaka esnetmeniz ve ilk önce ısınmanız ve sonrasında esnetmeniz gerekiyor. Sizler için esneme videosu tabii ki yapmıştık. Şimdi tekrardan onu bir güncelleyelim istedik. Hem normal sedanter insanlar için yapabilecekleri basit esnemeler hem de profesyonel sporcular için esneme hareketleri göstereceğim. Lütfen her tekme çalışmalarından önce, her egzersiz çalışmalarından önce bu esnemeleri mutlaka yapın. 10 dakika, 15 dakika mutlaka uygulayın. Unutmayın, sakatlanmanızı asla istemiyoruz. Bizler için değerlisiniz. İlk etapta bel bölgemizi ısıtarak ve esneterek başlayalım. Yavaş yavaş sağa ve sola diz kapağıma doğru uzanıyorum ve vücudumun belli bölgelerini esnetiyorum. Sonrasında yavaş yavaş arkaya dönüşlerle bel bölgemi esnetiyorum. Bunları esneme hareketlerini yaparken mutlaka hızlı hızlı yapmayacağız. İlk önce yavaş yavaş, yavaş yavaş başlayıp orta hıza ulaşana kadar yapabiliriz. Hızlı asla yapmıyoruz. Yani 10 dakika, 15 dakika esneme hareketi yapmadan hızlı hareketler uygulamıyoruz. Bizim daha çok tekme ile işimiz olduğu için ya da tekme atacağımızdan dolayı ilk etapta bacaklarımızı hemen geçiş yapıyoruz. Bacaklarımı açtım, vücudumu ortaya doğru eğildim ve bir iki kez yere doğru esniyorum. Tekrar vücudumu doğrultuyorum. Öne doğru esnedim, tekrar vücudumu doğrulttum. Öne esnedim, vücudumu doğrulttum. Burada bacak kaslarınızın arkasının tamamıyla gerildiğini hissedeceksiniz. Gerilim hissetmiyorsanız bacaklarınızı yeteri kadar açmıyorsunuz demektir. Bacakları uzun olan kişiler genelde şu kadarcık açmayla uzanmaya çalışıyorlar. Bacaklarınızı açıp daha rahat esnemeye ve direkt kalf kaslarınızdan kalça kaslarınıza kadar esneklik sağlamaya çalışabilirsiniz. Burada yapacağım birkaç tane daha egzersiz var. Bir ayağımın dizini büküyorum ve tekrardan dizimi kilitliyorum. Bu da yine aynı şekilde kasık bölgenizin esnemesini sağlayacaktır. Her antrenmandan önce, her tekmeden önce bu egzersizleri, esnemeleri yapabilirsiniz. Sonra diğer ayağıma geçiyorum.
Dikkat ediyorsunuz, vücudumun ağırlığını bir ayağıma doğru veriyorum. Diğer bacağımın gerilimini kasık bölgemden kalf kaslarıma kadar gerilimini sağlıyorum. Sonra sağ tarafa döndüm. Arkadaki ayağım gergin ve yan. Yine belden baskı yaparak kasıklarıma esnetiyorum. Sonrasında ayağımı çevirdim. Tamamıyla yere doğru esniyorum. Burada dizimi yere koyup vücudumu doğrulttuktan sonra belime baskı yaparak kasık bölgemin daha da fazla esnemesini sağlıyorum. Genelde yeni başlayanlarda ya da tekme teknikleri uygulayan, dövüş sporu yapan kişilerde kasıklarda problem çıkıyor. Yeteri kadar kasıklar güçlü olmadığında ya da esnek olmadığında tekme atmaya çalıştığında kasıklarda çok fazla sakatlıklar oluyor. O yüzden bu tarz esnemeler sizler için en uygun esnemelerdir. Yine aynı sağ tarafa yaptıklarımı sol tarafa 10-15 tekrar aralığında yapıyorum. Saniye olarak da 10-12 saniye yapabilirim. Dizimi yere koydum, ayağımı düz yaptım. Tekrar vücudumu doğrultarak esnemeye devam ediyorum. Buralarda vücudunuzda fazla fazla gerilim olacaktır. O yüzden hareketlerin geçişlerini yaparken yavaş hareket edin. Hızlıca bir sağa bir sola geçişler yapmayın. Bir de toparlanırken mutlaka yavaş yavaş toparlanın. Ve yavaş yavaş ayaklarınızı açın. Ortayı biraz daha açtıktan sonra bir elimi yerde destek alarak bir diğer elimi de ayağımın bileğine doğru uzatıyorum ve esniyorum. Sağ tarafa yaptıktan sonra diğer tarafa da yapıyorum. Yavaş yavaş birazcık daha bacaklarımı açabilirim. Zaten bir yerde limitler artık tamamıyla zorlanacak ve orada kalacaksınızdır. En son zorlandığınız noktada kalıp burada vücudumun alışmasını sağlıyorum. Ufak tefek minik hareketlerle biraz daha zorlandığım noktada vakit geçiriyorum ve bacaklarımın tamamıyla açılmasını sağlıyorum. Sonra yavaş yavaş kapattım. Esnemeye yine devam ediyorum.
Şimdi esnememe devam ediyorum. Birazcık daha açtım bacaklarımı. Burada sonuna kadar bacaklarımızı zorladıktan sonra kalçamızı geri verip yavaşça yere oturuyoruz. Burada da yerde de yapacağımız esneme hareketlerimiz var. Ayak parmak uçlarım yukarı bakacak mutlaka. Bir ayağıma doğru uzanacağım. Diğer elimle her seferinde o ayağımın parmak ucuna değmeye çalışıyorum. Bakın dikkat edin lütfen. Mutlaka burada parmak uçlarıma doğru değiyorum. Bu şekilde yapmak yok. Yandan iyicene uzanacağım. Bunu yaparken dizlerimi asla kırmıyorum. Sonra diğer tarafa. Açıldıktan sonra bacaklarım birazcık daha öne gelerek daha fazla açmayı sağlayabilirim. Şimdi topuklarıma doğru uzanıyorum. Bir süre sonra yavaşça ayaklarımı birleştirdim. Parmaklarımı kendime çekiyorum ve öne doğru esniyorum. Kafamı da yine dizlerime doğru yaklaştırıyorum. Bunu da yaptıktan sonra topuklarıma doğru uzanacağım. Burada mutlaka en az 10 kere, 15 kere esnememi tekrar ediyorum. Bir ayağımı topladım, diğer ayağım parmak ucuna uzanıyorum. Sonra tekrar diğer ayağımı yapıyorum. En son hareketim ayak tabanlarımı birleştirdim. Kalçamı yaklaştırdım, dizlerimi yere doğru esnetiyorum. Dizlerime baskı uygulayarak kasıklarımın esnemesini ve güçlenmesini sağlıyorum. Her antrenman başlangıcında bunları 10 dakika 15 dakika yapmanız sakatlanmanızı engelleyecektir. Lütfen arkadaşlar esnemeye ve ısınmaya çok dikkat edin. Egzersizlerin, bütün sporların başlangıcı ısınma ve esnemeyle olur. Lütfen ihmal etmeyin.